Evet arkadaşlar, bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün malum pandemiden dolayı kısıtlamadayız. Onun için bugün değerlendirmek adına yeni bir video çekeyim istedim. Bugün sizlere aşı malzemelerimizi, aşıda kullandığımız malzemeleri tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Aşıda ne gibi malzeme kullanıyoruz, ne işe yarar? Size bunları göstermeye çalışacağım bugün. İlk önce nereden başlayalım? İlk önce bir aşıcının olmazsa olmazı şöyle aşı çakılarımız var. Şöyle birkaç tane bende var. Şöyle ilk önce göz aşılarında kullandığımız göz aşı bıçağımızı tanıtıyoruz. Şöyle arkasında kabuğu kaldırmaya yarayan şöyle küçük bir aparat var. Bunu sadece göz aşılarında kullanıyorum ben. İkinci aşı çakımız şöyle plastik saplı, güzel, yani piyasada bulabileceğiniz çakılardan bir tanesi. Üçüncü çakım, şöyle yaklaşık ben bu çakıyı 10 senedir kullanıyorum arkadaşlar. Artık yüzü biraz inceldi şöyle. Bu muhtemelen bileme hatasından kaynaklı yüzü inceldi. Ama gene işimizi görüyor yani. Şöyle dördüncü çakımız, şöyle göstereyim ben. Bu resmen bir şaheser arkadaşlar. Bu çakı elime bugün geçti. Bizim grubumuzun da sponsoru olan Ayhan Çağultay abimizin en son yaptığı çakı bu. %100 el işçiliği. Bakın görüyorsunuz. Çok güzel, harika bir malzeme. Kendisine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bunu ceviz ağaçlarında kullanacağız inşallah. Şöyle beşinci çakımız, şöyle piyasada rahatlıkla bulabileceğiniz şöyle basit bir aşı çakısı ama gayet güzel iş görüyor. Yaklaşık 30-35 lira civarında bir şey var, fiyatı var bu çakının ama gayet güzel iş görüyor. Şu yine bizim Ayhan abimizin çakılarından, muhtemelen iki nolu çakısı. Bunu geçen sene kullandım. Geçen sene göndermiştim. Geçen sene almıştım. Gayet güzel bir çakı arkadaşlar. İşçilik mükemmel.
Gelelim bu çakıya. Bu çakının markasını göstermeyeceğim. Ben bu çakıyı geçen sene internetten aldım. Arkadaşlarla da konuştuk. Bana çok methetti bu çakıyı ama elime geldiği zaman da kullandığım zaman da anladım ki çok kaliteli bir çakı değil. Şuradaki işçiliği falan çok basit. Yani ve kullanmaya başladım, belki 2-3 kullanımdan sonra şurası tutmamaya başladı. Yani kapanmaya başladı ve tehlike arz etmeye başladı. Hatta 1-2 seferde elimi kestim zannediyorum. Onun için bu çakıyı artık kullanmıyorum ve ismini de söylemiyorum, tavsiye etmiyorum. Şurada ceviz yama ve göz aşılarında, bilezik göz aşılarında ve yay ve yama göz aşılarında kullandığımız şöyle güzel ikili kesmeye yarayan güzel bir çakımız var. Şurada bir çakımız daha var. Bu da bakın şurası düz. Bunu da sadece kakma aşıda kullanıyorum arkadaşlar. Kakma aşıda şöyle şöyle koyup şöyle vuruyoruz. O kısmı, çıkardığımız kısmı alıyoruz bununla. Bu da benim favori aşım, yarma aşı. Yarma aşıda kullandığım yarma aparatı, yarma aşı aparatı. Şu kısmıyla yarıyoruz. Şu kısmıyla yardığımız kısmı açıp oradan kalemi yerleştiriyoruz. Gayet güzel, kibar bir malzeme. Evet, şimdi çakılarımızı bitirdik. Makaslarımıza gelelim arkadaşlar. Şimdi aşıcının önemli malzemelerinden bir tanesi de makasıdır. Ben şu makası yaklaşık 15 senedir kullanıyorum arkadaşlar. Bakın artık boyası falan attı ama gayet güzel, kibar ve mükemmel derecede bir çakı. Çakı diyorum, makas. Bu çakıyı da 7-8 seneden beri kullanıyorum. Almanya'dan Adil Kurtçuoğlu abim göndermişti bunu. Çok hafif, kibar, güzel bir makas. Şöyle burada bir makasım daha var. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Bunu da bu sene yine Almanya'dan bir abim gönderdi. Allah razı olsun diyorum kendisine. Teşekkür ediyorum.
Dördüncü makasım. Bunu da yaklaşık bir 10 sene önce almıştım ben. Kullanıyorum hala. Çok güzel tutumu. Şöyle güzel güzel bir makasım. Evet, şimdi sıra geldi. Grupta <laughs> en çok konuşulan, belki de tartışılan, üzerine yazılar yazılan Omega aşı makası arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu alalı yaklaşık 10 seneden fazla oldu. Bununla ilgili çok tartışma oldu grupta. İşte ben aldım, kullanamadım, bir işe yaramadı, beş para etmez gibi böyle çeşitli yorumlar aldık bunu paylaştığımız zaman. Ben bu makası alalı yaklaşık 10 seneden fazla oldu. Bununla sayısız aşılar yaptım arkadaşlar. Belki 1000'in üzerine aşı yaptım ben bununla. Ve tutma başarısı %90'ın üzerinde arkadaşlar. Yani şu makasla aşı yapabilmeniz için belli bir aşı geçmişiniz olması lazım. Belli bir aşıya yani eliniz yatkın olması lazım. Ben bunu aldım. Hemen onu şuradan keseyim. Yani tutturayım, aşı tutsun, öyle bir şey yok yani. Şu makasla başarılı olabilmeniz için belli bir aşı geçmişiniz olması gerekiyor. Ben bu makası şu anda size almanızı tavsiye eder miyim? Hayır. Çünkü dilcikli aşıyı öğrenin. Dilcikli aşıyı öğrendikten sonra şu makasından yapabileceğiniz bütün aşıları dilcikli aşı yöntemiyle yapabilirsiniz. Ben bunu gene yani hobi olarak ara sıra kullanıyorum. Şöyle elimizde dilcikli aşı makasımız var. Bakın arkadaşlar şöyle. Şöyle göstereyim. Şöyle. Bunu da çok görmüşsünüzdür gruplarda. Bunun ben şu makas kısmını kendim Çin'den aldım. Şu üzerindeki aparatı, şu açılı kesmeye yarayan aparatı kendim yaptırdım. Tornacıda üzerine monte ettim. Ama sonra ben yaptıktan sonra bunu Recep Gür abimizi tanıdım. Gene internet vasıtasıyla. Mesela onda şu aparatı da çok profesyonel bir şekilde yapmış, o monte etmiş üzerine. Ondan temin edebilirsiniz. Çok güzel iş görüyor. Cevizde, bilakis cevizde dilcikli kalem aşısını harika kesim yapıyor arkadaşlar. Şöyle şu şekilde kesim yapıyorsunuz. Yani aracı da bu şekilde kesiyorsunuz. Üzerine koyacağınız kalemi de bu şekilde kesiyorsunuz. Yani açılı bir şekilde kesiyorsunuz. Ve siz sadece üzerine dilcik açıp yerleştiriyorsunuz. Gayet güzel bir makas.
Şöyle çekiçimiz var. Ceviz aşılarında kullandığımız. Şöyle spatulamız var. Bunun da cevizde kabuk altı kalem aşı yaptığımız zaman o kabuğu kaldırdığımız zaman oradaki zarı hafiften almaya yarıyor. Şöyle bir spatulamız var. Arkadaşlar şöyle şu iki malzemeyi göstereyim size. Bakın bunlar da kabuk altı kalem aşıda kabuğu kaldırmak için kullanıyoruz şu malzemeyi. Çok güzel bir şey. Bunu bana bir rahmetli hocamız yapıp göndermişti. Allah rahmet eylesin. Hala kullanıyorum. Bunu da bu sene Mahir Oğuz kardeşim yapmış. Kendisine teşekkür ediyorum. Onun da güzel aşılar yapacağız inşallah bu sene gene. Evet arkadaşlar, şöyle aşı macunumuz var. Şurada bir aşı macunumuz var. Aşı macunlarını yalnız kalemlerin üzerini kapatmakta kullanıyorum. Ben artık aşı macununu kullanmıyorum. Sadece kalemlerin üzerini kapatmada kullanıyorum. Şurada güzel bir aşı macunu gene kalemlerin üzerinde. Bunu grupta arkadaşlara göstermiştim. Yani diş macunu formunda diye. Çok kolay sürülmesi. Şöyle kalemlerin üzerine şöyle değdiriyorsunuz. Yani yeterli oluyor. Evet arkadaşlar. Burada aşı bandımız var. Bütün zirai alet satan yerlerde bulabilirsiniz. Pratik bir malzeme. Şurada şöyle aşı bıçaklarını bilemek için biley taşımız var. Şurada da bizim göz aşılarında kullandığımız aşı bandı var arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Bunu göz aşılarında kullanıyorum ben. Zafer Taybaş abi üretiyor bunu. Harika bir malzeme. Tavsiye ederim kullanmanızı. Bakın şöyle esnek bir malzeme. Şöyle. Harika. Yani göz aşılarında birebir kullanabileceğimiz tam profesyonel işi bir iş. Bir malzeme. Çok güzel. Sonra şurada bir makasımız daha var. Ben bunu şöyle arkadaşlar. Ben bunu yüksek ağaçlardan kalem almak için kullanıyorum sadece. Şöyle güzel bir malzeme.
Şimdi burada şerit bantımız var. Bunu da ceviz aşılarında, ceviz kalem aşılarında kullanıyoruz. Bu gene normal bantımız. Burada da arkadaşlar burada streçimiz var. Bunu böyle büyük ebatta alıyorum ben. Şöyle yaklaşık şu kadar vardı bu. Yani biraz daha büyüktü. Bunu kestim ben birazını. Orada kullandım. Şimdi bunu yani böyle büyük halini kalemleri muhafaza etmekte kullanıyorum. Şöyle küçüklerini de yani bütün kalem aşılarında ben artık bunu kullanıyorum. Aşı macunu kullanmıyorum. Bu aşı macununun gördüğü işi fazlasıyla görüyor arkadaşlar. Oradaki mantık aşı kalemlerine hava aldırmamak. Bununla güzel sarıyorsunuz aşı bölgesini. Bu aşı macunun işini gayet güzel görüyor. Bak şöyle şöyle küçük olan da var. Bunu da göz aşılarında kullanabilirsiniz gene. Evet arkadaşlar şöyle poşetlerimiz var hazır. Bunları ceviz aşılarında kullanıyoruz. Ağacın kalınlığına göre. Şimdi gelelim bizim bezimize. Benim aşılarımı takip edenler, benim aşılarımın görsellerini takip edenler hatırlayacaklardır. Benim aşılarım hepsinde, ceviz aşılarının haricinde hepsinde bu bezden vardır. Bu bezi bana Cemil Aykutlu hocam temin ediyor yaklaşık 10 senedir. Allah razı olsun kendisine. Her zaman dua ediyorum kendisine. Ben bütün aşılarımda ilk önce streçle sarıyorum aşı bölgesini. Ondan sonra da bununla şöyle şu şekilde, şöyle şu şekilde ağacı sarıp bunun içine toprak dolduruyorum arkadaşlar. Bu hem oradaki koyduğumuz kalemleri muhafaza ediyor. İçine koyduğumuz toprak da aşı kaleminin nemini ve rutubetini kaybetmesini önlüyor arkadaşlar. Size de tavsiye edebilirim. Tavsiye ederim böyle kottan yani böyle kumaş bulabilirseniz böyle kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi şurada iki tane testeremiz kaldı. Ben bu testereyi geçen sene aldım, kullandım. Bu artık miadını doldurdu gibi. Ben çünkü yani senede 25-30 tane aşı yapmıyorum. Yaklaşık yani 1000 tane aşı yapıyorum senede. Yani yaklaşık bir senede falan miadını dolduruyor. Şöyle bunu yeni aldım arkadaşlar.
Güzel bir testere. Markasını göstermeye gerek yok. Bunu herhangi bir nal buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Yaklaşık fiyat 30-40 lira veya 50 lira bir şey. Eğer aşıyı hobi olarak yapacaksınız, yani aşıdan para kazanmıyorsanız, aşıyı yani profesyonel olarak yapmıyorsanız, şu nal buradan alacağınız şu testereler işinizi rahatlıkla görecektir. Şimdi bu testerelerin 250 liraya, 300 liraya, 300 lira gibi fiyatlı olanları da var. Yani markalı olanları var. Ama dediğim gibi siz aşıyı amatör olarak yapıyorsanız şu sizin işinizi gayet iyi görecektir. Burada dikkat etmeniz gereken şuradaki dişlerin biraz uzun olması. Şu dişlerin kısa olanları var. Bunlar o kısa olanlara göre daha güzel kesiyor arkadaşlar. Yaklaşık kol kalınlığındaki veya bacak kalınlığındaki ağaçları yaklaşık 10 saniye içinde yani kesiyor. Çok güzel bir testere. Evet arkadaşlar, aşı malzemelerimiz böyle. Hepinize bol aşılı günler diliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu izleyip beğeni atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum.